Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz ve Toyota Camry bizimle olacak. Ne yaptık? Toyota Camry'ye Gearbox ayarı yaptık tabii ki. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen size Gearbox ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olarak ve videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi geçelim Gearbox ayarlarına. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar buradan alabilirler. Şimdi geçelim aracın performansına. Biliyorsunuz Gearbox ayarı yaptığımız zaman iki çeşit testimiz var bizim. Biri top speed'ine bakmak, diğeri de 400 metre yarış performansına bakmak. İlkin 400 metredeki yarış performansına bir bakalım diyorum. Şöyle online oyuna geçelim. Çölü seçmeyi tercih ediyorum. Hemen çölü seçelim. Girelim bakalım 400 metrede neler yapabiliyor Toyota Camry. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Performansa geçmeden önce ben arabayı sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki Camry bu şekilde, rengini siyah yaptım. Gayet güzel duruyor. Panter gibi araba ya. Gerçekten sesi falan da güzel. Sizler de seveceksiniz diye düşünüyorum. Camlar böyle. Şimdi bir de içeriden göstereyim size. Arabanın içi de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir görüntüsü var. Döşemeler falan gayet iyi görünüyor. Şimdi performansa geçebiliriz. Hemen oyuncuların yoğun olduğu yere doğru arabamızı sürelim. Gördüğünüz gibi ses harika. Gerçekten harika bir sesi var arabanın. Bakalım Gearbox ayarımız ne kadar işe yaramış. 400 metrede bize nasıl bir performans sunacak? Birazdan hep birlikte göreceğiz. Şöyle kalabalığa girerken o yakıtımız bitmiş. Tamam. Ben de bunun gelmesini bekliyordum. 7000. 7000'i verdik. Daha önce fark etseydim 7000'i vermezdik de. Neyse artık. Şimdi oyuncuların olduğu yere geldik. Araç fark etmez. Bizim amacımız 400 metrede kaç kilometre hıza ulaşıyoruz onu görmek. Şu Tofaş'a yolladım bakalım. Amacımız zaten rakiplerimizi yenip yenmemek değil. 400 metredeki hızını görmek. Tofaş kabul etmiyor. Şuradaki polis arkadaşa gönderelim bakalım. Siren takmış. Gelecek mi? Şu an kabul etti. Güzel. 400 metre istiyor da. Tam benim istediğim yarış tipi zaten. 400 metre iyidir. Çünkü 1600 metrede arabanın kontrolü gerçekten imkansız oluyor arkadaşlar. Birçoğunuz bilirsiniz. Kalkış işte. İşte. Yani çok kötü değil, çok da iyi değil ama sonrasında iyi hızlanıyor. 400 metreye doğru geldik. Yarışı da kazandık bu arada. Gayet iyi. Kaç kilometre hız yapmışız? 250 gibi bir şeydi. Aynen 253 kilometre hıza ulaşmışız. Bu arada arkadaş 273'e ulaşmış ama demek ki sonradan ulaştı. 253 fena değil bu arada arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani kötü değil. Çok iyi de değil. Ortalama ve ortalama üstü diyebiliriz. Bir yarış isteği geldi.
400 metre mi? 1600 mü? Bu sefer de 1600 istiyor. İyi hadi bakalım. Deneyelim. 1600 de bizi muhtemel yenecektir. Çünkü onun arabası daha iyi hızlanıyor gibime geldi. Bakalım göreceğiz. Zaten 1600'de araba kontrolden çıkıyor. Bizim avantajımız şu. Kalkışta daha hızlıyız. Sonrasından bizi geçebilir. Evet bakalım 1600'e doğru gidiyoruz. Şu an 300 kilometreye yaklaştık. Ama aracın kontrolü gidiyor şu an. Sıkıntı. Hadi bakalım. 300 küsür falan oluyor da geçti herhalde bize. Sanırım geçti. Kafa kafaya gibi girdik. Geçmiş arkadaşlar. Aynen. 1600 kilometrede bizi geçti. 331 kilometre hıza ulaşmışız. Diğer arkadaş da 371'e ulaşmış. 400'de biz yendik. 1600'de o yendi. Ama 1600'de gerçekten bizim araba yayık gibi oldu ya. Gerçekten yayık gibi bir oraya bir buraya gitti. Ben hiç beğenmedim. Ya 1600 metre yarışlarını genelde beğenmiyorum zaten. 400 en iyisi. Çünkü kontrolden çıkmıyor araba. Ya ben burada yardırıp gidemedim. Arabanın apuk sabuk böyle sallanmasından dolayı birkaç kişiyi daha bulabilir miyiz acaba burada diye bakınacağım. Birkaç yarış daha yapalım. Yani genel olarak bu ayarla Toyota Camry ile insanları yenebiliyor muyuz 400 metrede? Onu test etmek istiyorum. Fena değil bence. 253 kilometre hızla yenebiliriz. Bir arkadaşa daha davet attım. Bakalım kabul edecek mi? Şu anlık cevap vermedi. Reddetti. Tamam. Reddedenleri seviyorum ya. Gerçekten kimisi hiç sallamıyor. <laughs> Tamam mı? Gönderiyorsunuz daveti. Bekle. Ondan sonra başkasına gönderene kadar bekle. Çünkü reddetmediği sürece şu gelmiyor. Fazla da bir kalabalık yok ya. Allah Allah. Bugün niye böyle? Neden böyle? Şuralara doğru bir gidelim bakalım. Başka kimse var mı? Biriyle yaptık. Başka kimse yarışmak için istekli değil. Şurada bir sarı bir araba var. Ona gönderelim bakalım. Gel bakalım. Lamborghini'ye de gönderdik arkadaşlar. Bakalım Lamborghini ile ne yapabileceğiz? Tabii ki gelirse. Arkadaş gidiyor şu anda. Nereye gidiyor? Arabasını yıkamaya götürüyormuş. Gel bir yarışsaydık ondan sonra yıkardın arabanı ya. Ne acelesi var kardeşim gel. <laughs> Aha vallahi kabul etti ha. 1600 istiyor. 400 olsa olmaz mı? Güzel kardeşim. Risherman. 400 olsa iyi hadi 1600 olsun tamam. <laughs> Senin istediğin olsun tamam. 1600'ü kabul ettik arkadaşlar. Ne yapalım? Maksat yarışmak. 400'ü kabul etmiyorlar. Yani 1600'ü bu kadar sevmelerini de ben anlamıyorum açıkçası. Gerçekten aracı kontrol etmek imkansız oluyor bir yerden sonra. Şimdi mesela şu an gayet güzel. Zaten burası 400 metre gibi bir şey. Tamam şu an geçtik. Gördüğünüz gibi arabanın arka sallanmaya başladı.
Şu an iyice haddini aştı. Evet, araba şu an sapıttı. İyi iyi, bu sefer yine daha iyi gitti. Diğerinde daha kötüydü. 1600 metreyi bu sefer kazanmayı bildik arkadaşlar. Kaç kilometre hız yapmışız? Diğerinde 331'di. Bu sefer 358 yapmışız. Daha düzgün gittiği için daha güzel bir yarış performansı ortaya çıktı. Gayet güzel. Şimdi biz de o zaman çölün tozunu yuttuğumuza göre gidelim. İlk önce bir arabamızı temizleyelim. Daha sonrasında da top speed'imizi ölçmeye gidelim. Tabii ki onun için highway haritasını tercih edeceğiz. Orası daha düz. Burası mıydı? Yo, bir ilerisi. Tamam. Özür dilerim. Bir ilerisine gideceğiz. Arabamızı yıkayıp daha sonrasında da top speed testine geçeceğiz. Yarış performansını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gearbox ayarı bana göre fena olmamış. Yani bu araç için gayet iyi. Zaten ağır bir araç. O yüzden de 253 kilometrenin ben 400 metrede gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen arabamızı yıkayalım. Güzel. Aracımız pırıl pırıl oldu. Şimdi top speed testimize geçebiliriz. Otobana geldik arkadaşlar. Hemen şuradan ana yola çıkacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen aracımızın hızına bakacağım. Haydi bakalım. Yola çıktık. Gazlıyoruz. Toyota'mızın sesi gerçekten çok güzel. Böyle tok bir sesi var. İnce bir sesi yok. Gayet kalın bir ses geliyor. Gayet güzel. Şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz. 360, 370 bayağı hızlı artıyor. Gerçekten güzel hızlanıyor. Buraya şey mi koymuşlar ya? Gişeler mi koymuşlar? Güncellemeden sonra buraya gişe gelmiş zannedersem. Yoktu benim hatırladığım. 430'u geçtik. Bayağı hızlıymış bu arada. Gearbox top speed'e bayağı bir etki etmiş. Normalde bu kadar gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Deneyebilirsiniz yani. Bu Gearbox'la alakalı. Motora umarım hasar gelmemiştir. Tamam, motorda hasar yok. Araba istediği kadar dökülebilir. Motorda hasar olmadığı sürece problem yok. Şimdi göbekten geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüp bir yardıracağız. Çünkü şeye de alacağım ben. Son hızına bir ulaşalım. Drift moda da alacağım. Yani ulaşabildiğimiz kadar yüksek hıza ulaşmaya çalışacağız. Şu anda hızlı bir şekilde 300'ü geçiyor Toyota Camry. Gayet güzel. Gearbox ayarı top speed'e güzel etki etmiş. Yani yarış performansı da fena değildi bence. 253 gerçekten yine söylüyorum. Birkaç kere <laughs> söyledim bunu. 253 fena değil. 400'ü geçtik yine. Evet, 428, 30. Şu anlık güzel artıyor. Biraz yavaşlayacak şu an. 443, 44.
Yani 450'yi görür drift moda geçmeden, zannedersem görecek. Evet, 450 bu saatten sonra yavaşlayacağı için arkadaşlar hemen drift moda geçiyorum ve bakalım kaç kilometreye ulaşacağız. Drift moda geçer geçmez uçmaya başladık zaten. Direkt 450'den 470'e geldik. Güzel, güzel, harika gidiyor şu an. Top speed'e gerçekten güzel bir dokunuş yapmışız bu gearbox ayarıyla. 480, neredeyse 500'e gelecek. Ne diyorsunuz? Görür müyüz 500'ü arkadaşlar? Performansı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. 484 kilometreye ulaştık. 85. Bakalım üzerine görebilecek miyiz? Harika gidiyor şu an. Yolun sonuna geldik. Bu saatten sonra daha gitmenin bir anlamı yok. 485 sonu diyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel bu arada. 485 kilometre hıza ulaştık. Aracı da birazcık mahvettik Toyota Camry'yi. Şöyle gelelim düzgün bir tarafından. Düzgün bir tarafı da kalmamış arabanın. Neyse. Testlerimizi gerçekleştirdik. Bugün Toyota Camry'nin Gearbox ayarını değerlendirdik arkadaşlar. Hem 400 metre yarışlarda hem de top speed'inde. Bence gayet iyi olmuş. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.